Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 94. bölümünde Orijinal Matematik Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir analitik geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Dik koordinat düzleminde verilen EBKF karesinin ABCD karesi ile ortak köşesi y eşittir kök 3x doğrusu üzerindedir. ENMT karesi ile olan ortak köşesi de y eşittir kök 3 bölü 3 x doğrusu üzerindedir. AN eşittir 3 kök 7 santimetre olduğuna göre şekilde verilen tüm karelerin alanları toplamı kaç santimetre karedir diye sormuş. Şimdi burada şu doğrunun eğimi gördüğünüz gibi kök 3 olduğu için bunun eğim açısı 60 derecedir. Aynı şekilde burası kök 3 bölü 3 olduğu için tanjant 30 da kök 3 bölü 3 olduğu için burası 30 derecelik bir eğim açısı vardır. Yani pembeyle gösterilen doğrunun eğim açısı 30 derece. Aynı şekilde maviyle gösterilen doğrunun eğim açısı 60 derece olduğuna göre gördüğünüz gibi bu kısma da bir kere 30 derece kalıyor. Bu ifadelerden bunu anlıyoruz. Daha sonra 30 30 gördüğünüz gibi şuraya da 30 derece kalmış oluyor. Yani burası da gördüğünüz gibi 30 derece oldu. Şimdi bundan sonra bir şey daha vermişti bize. Ne var? AN uzunluğu kök 3 olduğunu biliyoruz. Bir de burada şeklin kare olduğunu biliyoruz şekillerin. Karelerin ama eş olduğunu falan söylememiş. Şu an onu bilmiyoruz. Şuradan işlem yapmaya başlayacağım. Mesela burada OEN üçgenine bakarsanız 30 60 90 üçgeni oluyor. Daha sonra bakın burada ET doğrusuyla burada OM doğrusu da paralel olacağına göre zaten şuradan da anlayabilirsiniz. Bakın burası 90 derece. Doğrusallıktan dolayı bakın burası 90 derece. Aynı şekilde buraya da 30 derece kalıyor. Devam edersem 90 30 ise gördüğünüz gibi burası 60 derece oluyor. Aynı şekilde burada oluşan BOE üçgeni, yani şurada gördüğünüz üçgen 30 60 90 üçgeni ise bakın burada oluşan üçgen de yine 30 60 90 üçgeni olmuş oluyor. Ve burada parçaları yani ifadelere değer vermeye çalışırsanız mesela ben buraya K dediğimde burası 2K olmuş oluyor. Burada da 30 60 90 üçgeni var. Burada da bir eşitlik yaparsanız buradan bütün parçaları bulabiliriz. Bir de kolay çıksın diye şöyle bir şey yapacağım ben. Örneğin 30 derecenin karşısına kök 3K dersem 90 derecenin karşısı bu dik üçgende kök 3K'nın 2 katı, yani şurası ne olmuş oluyor? 2 katı 2 kök 3K oluyor. Burası da gördüğünüz gibi kök 3K'nın kök 3 katı. O da 3K olmuş oldu. Daha sonra ikinci üçgene geçiyorum. Yani şurada taradığım dik üçgene göre 60 derecenin karşısı 2 kök 3K olduğu için 30 derecenin karşısı 2K olması lazım. Kök 3 katı olması için. 30'un karşısı 2K ise 90'ın karşısı da gördüğünüz gibi 4K olur. Aynı şekilde buradaki AOB üçgenine göre de, yani şu taradığım yeşil üçgene göre de 90'ın karşısı 4K ise 30'un karşısı yine 2K, 60'ın karşısı da gördüğünüz gibi 2K'nın kök 3 katı, yine burası 2 kök 3K olmuş oldu. Yani aslında şu iki kare, yani mor kare ile şu yeşil kare birbiriyle eşmiş. Kenarları aynı olduğu için diğer karenin kenarı da gördüğünüz gibi kök 3K olmuş oldu. Biz şimdi 3 kök 7'yi devreye sokmamız lazım. Onun için de AON üçgenine bakıyorsunuz. AON üçgeninde Pisagor yaparsanız biz buradan zaten K'yı bulabiliriz.
K'yı bulduğumuz zaman da zaten soru bitmiş olur. Yani burası A noktası, burası O, burası da N noktasıydı. Şurası gördüğünüz gibi 2 kök 3 K'ydı. Burası 3 K'ydı. Şurası da AN uzunluğu 3 kök 7 olarak vermiş. Pisagor yaparsam 2 kök 3K'nın karesi gördüğünüz gibi 12K kare. 3K'nın karesi 9K kare eşittir 3 kök 7'nin karesi de 9 çarpı 7'den 63 gelmiş oluyor. Sol tarafı toplarsanız 21K kare eşittir 63. Her tarafı 21'e böldüğümde K kare eşittir 3. K eşittir buradan kök 3 olmuş oluyor. Şimdi bunu bulduktan sonra eksi olamaz tabii ki. Uzunluk olduğu için K burada pozitif olarak kök 3 olmuş oldu. Bundan sonra bize alanları sorduğuna göre mesela buradaki mor karenin alanı gördüğünüz gibi 2K'nın karesi 4K kare. Diğer yeşil karenin alanı 4K kare. Sarı karenin alanı da kök 3K'nın karesi de gördüğünüz gibi 3K kare gelmiş oldu. İfadeleri toplarsam gördüğünüz gibi 11K kare yaptı. Hatta K'yı da bulmaya gerek yokmuş aslında. K kare zaten 3 olarak bulunmuştu. 11 çarpı 3'ten cevap da 33 santimetre kare olarak gelmiş olur. Cevabımız da C seçeneği gelir. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.